Motorcu abiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere pistteyiz. Pist gününe geldik. Şimdi bize şöyle bir kağıt verdiler piste girebilmemiz için. Bununla içeri girecekmişiz. Kapıda ehliyetimizi falan verdik. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız. Buradan herhalde geçiş yapıyoruz. Burada bir kontrol var. Evet, şu an içeri girdik. 20 TL ayak bastı parası şeklinde bir ödeme yaptık. Burada bir kasis varmış. Uyarmışlar güzel. Abanmayın, hızlı gitmeyin diye. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Nelerle karşılaşacağım bilmiyorum şu an. Nereden gideceğimi de çözemedim. Düz mü gideceğim, kenardan mı gideceğim? Evet, sanırım soldan gideceğiz. Seyirci otopark, pilot görevli. Evet, pilot olduğumuz için biz bu tarafa gideceğiz. Evet, şu an İstanbul Park'ın içindeyiz. Hatırlarsanız daha önce bir video çekmiştim. Altın elbiseli adamın bir çekilişinden kazandık buraya girme olayını, şansını öyle yakaladık. Şu an içerideyiz. Biraz sıcak olduğu için eldivenleri takmadım. Sırt çantama koydum. Motorun önüne sticker'ımızı yapıştırdık. Onu biraz da düzelteceğim galiba. Pek içime sinmedi. Biraz böyle topak topak oldu. Şu an gitmeye çalışıyorum. Bayağı dev gibi bir yer. Dev gibi bir yer gerçekten. Pist falan kocaman. Hala pisti göremedik. Hala gidiyoruz bakalım başımıza neler gelecek. Evet, her yerde görevliler var. Pilot görevli otopark. Buradan devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Welcome yazıyor. Devam ediyoruz. Kaskımızı da bağlamayı unutmuşuz meğer. Şu an içeri girdik. Ne kadar yol varmış yahu. Evet, burası girişi sanırım. Buradan içeri böyle motorla gitmeyeceğiz herhalde. Öyle mi yapacağız? Ne yapacağız? İnsan emin olamıyor.
Düz değil mi?
Sağa dön, 3 nolu garajın oraya git.
Tamam, sağ ol. 3 nolu garaja gidiyoruz. Sticker'ımıza baktı adam. Sticker'ımızı gördü. Oo, süper arabalar. Süper. Evet, Barkın Bayoğlu'nu da gördük. Şöyle sıraya dizilelim.
Başınızda eğitmenler olacak. İlk iki tur eğitmenlerinizi takip ederek pisti tanımanızı rica ediyoruz. Bunu yaparken birbirinizi geçmeniz, eğitmenleri geçmeniz kesinlikle yasak. İkinci turdan sonra, yani iki tur attıktan sonra üçüncü turda serbestsiniz. Ancak serbestliğiniz yolda yaptığınız gibi gazlarız, yatarız, kalkarız anlamına gelmiyor. Şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde bakmam, sizi burada kameralarla her birinizin numarası, kaskını, her şeyini görüyoruz. Anında dışarı alırım. Ve geri kalan zamanınızı da kullanamazsınız. Burada bizim için en önemli şey sizin güvenliğiniz.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an motorlarımıza binmemiz istendi. Piste gireceğiz birazdan. Göstergelerimizi kapatmıştık. Böyle bir korku olmasın diye ama ben açtım. Hızı görmek istiyorum. Yani ne kadar hızlı gittiğimi görmek istiyorum. Uçacak şimdi giderken ama sallayalım şöyle. Attık vallahi. Birazdan içeri gireceğiz bölük bölük. Ve piste çıkacağız. Umarım benzin yeter. Gerçi 3 kademe var. Benzin için hiç bakmadım ama yeteceğini düşünüyorum. Bir seans girecekmişiz. Bu yanak pedlerini de şişirdim. Kaskın, o yüzden biraz konuşmakta güçlük çekiyorum.
Evet, şu an çıkıyoruz. Evet, şu an pistteyiz. Heyecan dorukta. Böyle biraz lastikleri ısıtma hareketleri. Bayağı güzel, devasa bir mekan. Umarım kazasız belasız çıkacağız pistten. Vay be. <laughs> Süper. Güvenliğimiz yerinde. Bu kadar hızlı gireceğimizi düşünmüyordum açıkçası. Bayağı güzel. Oo, süper. Devasa bir yer. Sırf gazlamalık yapmışlar burayı. İnişli çıkışlı ya. Ne biçim bu? Vay, şu mavi güzelmiş. İki tur boş döneceğiz. Sonrasında başımızda bir eğitmen var şu anda. En önde sanırım. Sonrasında bizi kendi halimize bırakacaklar. Ve tam anlamıyla hızlı gitmeye başlayacağız. Pist harika. Yani hani virajı alamazsanız bile durabileceğiniz onca mesafe var. O yüzden bayağı güzel.
Evet, yerdeki siyah çizgiler zaten asıl gitmemiz gereken noktaları gösteriyor. Bu ne, scooter mı ya bu? Ha, adam scooterla girmiş lan. <laughs> Oo. Hiç havama giremedim nedense ama. Çok yanlış viraja giriyorum ya. Evet, burası düzlük.
Hop.
Pürüzsüz bir viraj için gazı kesmeyiniz.
Oha lan, ilk kez birini geçtim.
Oh, üzücü bayrak geldi, sarı bayrak. Bir şeyler var. Dışarı çıkın diyorlar bize. <clears throat> Evet, bir seansın sonuna gelmiş olduk. Bayağı eğlenceliydi ama ben böyle son iki turda, son bir turda falan tam anlamıyla herhalde ısınabildim ve hareketlerimi yapmaya <laughs> başlayabildim. Onun dışında bir dışarı bile fırladım yani. Vay be, ne kadar güzel bir şeymiş ya. Wow. Hemen dışarı. Hemen dışarı çıkıyoruz. Çıkmamız isteniyor. Uuu, terledim. Çok fena terledim hem de. Evet arkadaşlar, süperdi. Yorucuydu. 15 dakika ama gerçekten yoruldum. Lastiklerin hali ne acaba? Uuu, lastikler rende olmuş. <laughs> Yine yatamamışım fazla ama.
Abi çok teşekkür ederim sana bu etkinlik için.
Niye? Güzel oldu mu?
Süper, harika. Çok mutlu oldum.
İyi misin?
Evet, süper.
Vukuatsız ha?
Evet.
Vukuatsız.
Bir kere karşılaşaydık be.
Yanımdan çiu diye geçti ama böyle, pardon abi.
11 seansında şey yapacağız, devam edeceğiz.
<laughs> O süper.
Gaza gelen.
<laughs> Gaza gelenler bir seansta satın alıp giriyorlar içeri. Ama bize yeter. Biz fakir ruslar. Biz fakirler. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an pistten çıktık. Bazıları orada, bazıları hala pistin içinde. Başka seanslar yani. Şu an dönüş yolu. Pist harikaydı. Yani son bir turda falan böyle tam anlamıyla ısınabildim. Normalde seans ücretleri 125 TL, pardon 175 TL diye biliyorum. 175 TL olunca ne oluyor? İnsanlar 15 dakika için 100, o kadar parayı vermem falan diyebiliyor. Sanırım soldan gelmiştim. Bence değer yani, bayağı güzel sağlık ekibi var, işte düzlükleri var. Bir kere yoldan çıktım hatta, bayağı hani dönemedim virajı çünkü ısınamadım doğru düzgün. Son tur böyle biraz ısındım. Böyle bir şey yapabildim, hani dizimi yere değdirecek kadar yatabildim son tur birkaç kez o da. Onun dışında hep böyle bir heyecan vardı. Artık biz birkaç sefer geldikten sonra herhalde o heyecanı da yenerim diye düşünüyorum. Umarım kameralar güzel çekmiştir. Ben de artık heyecanla izleyeceğim. Hani yaşaması bir şey, o videoları izlemek de bir şey. Buradan dönmemiştim. Düz gideceğim. Başka söyleyebileceğim pek bir şey yok. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.